Arkadaşlar 60 tane tavuğa 40 gün yetecek kadar yem var. 20 gün sonradan bahsediliyor. Bir kere 20 gün geçtiği zaman artık 60 tavuğa 40 eksi 20'den 20 gün yetecek kadar yemin kaldığını söyleyebiliriz. Bu durumda tavuk sayımız 10 tane azalıyor, yani 50'ye düşmüş oluyor. Biz 60 tavuğa 20 gün yetecek yem, 50 tavuğa kaç gün yeter bunu bulmaya çalışacağız. Tabii ki tavuk sayısı azaldığı için yemler daha çok yetecektir. Dolayısıyla burada bir ters orantının yaşanması gerekir. Ters orantıda şöyle karşılıklı çarpım yaparak birbirine eşitleriz. Yani burada 60 çarpı 20 bize 50 çarpı x'i vermiş olur. Şöyle 60'ı 10'a böldüm 6 kaldı. 50'yi 10'a böldüm 5 kalmış oldu. 6 kere 20 120 eşittir 5x'ten de x eşittir 120 bölü 5'ten 24 olarak bulunur. Doğru cevabımızın C şıkkı gelmesi gerekir. Bunların hepsini bir orantı sabiti olan k'ye eşitleyebiliriz. Şimdi x artı y bölü 4'ümüz k olarak verilmişse x artı y'mizin 4k geleceğini söyleyebiliriz. Aynı mantıkla x artı z bölü 5 de k'ye eşitse bu sefer x artı z'miz 5k olarak gelmiş olur. Yine y artı z bölü 3 de k'ye eşit geleceğinden arkadaşlar y artı z'mizin de kaç k geleceğini söyleyebiliriz? 3k geleceğini söyleyebiliriz. Bunları taraf tarafa toplarsak arkadaşlar 2 tane x artı y artı z gelir. Bu toplamda 4, 5, 3 daha 12k'ye eşittir. Her tarafı 2'ye bölünce x artı y artı z'mizin 12 bölü 2'den 6k geldiğini görmüş oluruz arkadaşlar. Şimdi yukarıya bakın, x artı y 4k idi. X artı y 4k ise şuradaki z 2k olmalı ki 4 ile 2'yi topladığımızda 6'ya ulaşmış olalım. Bu durumda biz z'mizin 2k geldiğini yakalamış olduk. Hemen şuradaki x artı z'de z'nin yerine 2k yazarsak x'imiz 3k gelmeli ki 3k 2k daha 5k yapsın. X'imiz 3k ise en üst tarafta x yerine 3k yazarsak y'miz k gelmeli ki bunların toplamı da 4k'yi vermiş olsun. O zaman y'nin yerine de k alabileceğimizi görüyoruz. Bizden ne istenmiş? X eksi z bölü y istenmiş. X yerine 3k yazdık, z yerine 2k yazdık, y yerine k yazdık. Burası da k bölü k'den bize 1'i verir. Doğru cevabın A şıkkı olması gerekir. 4 kutu boya ile 80 metrekarelik alanı boyuyoruz. 5 kutu boya ile kaç metrekarelik alanı boyarız? Bunu arıyoruz arkadaşlar. Buradaki kutu sayımız arttıkça boyayabileceğimiz alan sayısı da artacaktır. Elimizde bir doğru orantı vardır. O zaman şöyle yapabiliriz. 4 tane kutuyla 80 metrekare boyuyorsak 5 tane kutuyla x metrekare boyarız. Doğru orantı geleceğini bildiğimiz için şöyle çapraz çarpımların birbirine eşit olması gerekir. Bu durumda 4 ile x'in çarpımı 5 ile 80'in çarpımına eşittir. Buradan 4x eşittir 400'den x'imiz 400 bölü 4 yani 100 olarak gelmiş olur doğru cevabın.
E şıkkı olması gerekir. Aslında bu tip sorularda hep bir tane üzerine gitmek iyidir arkadaşlar. Şimdi 4 kutuyla 80 metrekare boyuyorsak bir kutuyla y metrekare boyarız deriz. Doğru orantı olduğu için 4 4'te 1'ine indiğinden 80 de 4'te 1'ine iner. Bu y'ye 20 gelmiş olur. Bir tane ile 20 metrekare boyuyorsak 5 tane ile x metrekare boyarız deriz. Burada yine doğru orantı olduğunu bildiğimiz için 1 5 katına çıkmışsa 20 de 5 katına çıkar ve x'imiz 20 kere 5'ten yine 100 olarak bulunmuş olur. Bu da aklımızda bulunsun. 2, 3, 7 ve 8 ile orantılı olarak verilmiş arkadaşlar. Şöyle yapalım. Birinci gün okuduğumuz sayfaya A diyelim. İkinci gün okuduğumuz sayfaya B. Üçüncü gün okuduğumuz sayfaya C. Dördüncü güne de D demiş olalım. A 2 ile orantılı. Doğru orantılı çokluklar bölüm durumunda gelir. O zaman A bölü 2 diyorum. Eşittir. B 3 ile orantılı B bölü 3. C 7 ile orantılı C bölü 7. D 8 ile orantılı D bölü 8 yazıyorum. Bunda bir orantı sabitine eşit diyorum arkadaşlar. Buradan bakın D bölü 8 K'ye eşitse içler dışlar yapınca D'mizin 8K geldiğini görürüz. Aynı mantıkla C bölü 7 K'ye eşitse içler dışlar yapınca C'nin 7K, B'mizin 3K, A'mızın da 2K geldiğini görmüş oluruz. Her seferinde zaten şunu yapmamıza gerek yok. Doğru orantı dediğinde doğrudan bu mantıkla 2, 3, 7, 8 ile doğru orantılıysa 2K, 3K, 7K, 8K geleceğini de söyleyebilirsiniz. Daha hızlı çözmüş olursunuz. İşte bunların toplamı toplam kitap sayfasını bize verecektir. 8, 7 daha 15, 3 daha 8, 2 daha 20 gelir. Bu durumda 20K'miz 100'den K'miz 100 bölü 20 yani 5 olarak gelmiş olur. Bu durumda birinci gün arkadaşlar A'mız 2K olduğundan 10 sayfa okumuş olur. İkinci gün B'miz 3K olduğundan 3 kere 5'ten 15 sayfa okur. Üçüncü gün arkadaşlar C'miz 7K olduğu için 7 kere 5'ten 35 sayfa okumuş olur. Dördüncü gün pardon D yazmayacaktım. Dördüncü gün D'miz 8K olduğu için arkadaşlar 8 kere 5'ten 40 sayfa okumuş olur. Bakın hepsinin toplamının 100 yaptığını görüyorsunuz. Buna göre herhangi iki günde okunan sayfa sayısı arasındaki fark aşağıdakilerden hangisi olamaz diye sorulmuş. Burada sanırım 30'a ulaşamayacağız. Çünkü burada mesela 15'e ulaşabiliyor muyuz? Bakalım bir. 35, 10, 40, 15. 30'a ulaşabiliyor muyuz? Ha, 30'a ulaşabiliriz. Özür dilerim, ben fark edemedim. Şimdi sanırım 15'e ulaşamayacağız. 40'tan 10 çıktığında 30'un geldiğini görüyoruz arkadaşlar. 35'ten 10 çıkınca 25'in geldiğini görüyoruz. 35'ten 15 çıkınca 20'nin geldiğini, 15'ten 10 çıkınca 5'in geldiğini görüyoruz. Ama burada 15'i elde edebileceğimiz, yani farklarıyla 15'i elde edebileceğimiz iki değer gelmediğinden doğru cevabımız D şıkkı 15 olarak gelmiş olacaktır.
Bu tip sorularda gün sayısını eşitlemek doğru yolda gitmeyi sağlayacaktır. Bakın burada 3 gün, burada 6 gün var. O zaman gelin biz bunları 6 günde eşitleyelim. Zaten çırağın 6 günde 3 tane sandalye yaptığını biliyoruz. Hemen marangozun kendisine bakalım arkadaşlar. O 3 günde 9 sandalye yapıyormuş. Gün sayısı arttıkça yapılan sandalye sayısı da artacaktır. Doğru orantı vardır. 3 günde 9 sandalye yapıyorsa 6 günde x sandalye yapar diyelim. Gün sayımız 2 katına çıkınca sandalye sayımız da 2 katına çıkar. X'i de 18 sandalye olarak bulmuş oluruz. O zaman 6 günde 3 tane çırak, 18 tane marangozun kendisi toplamda 21 tane sandalyenin yapıldığını söyleyebiliriz. Biz sandalye sayımızı 210 yapmak istiyoruz arkadaşlar. Y günde 210 sandalye yaparız diyelim. Doğru orantı olduğu için çapraz çarparak birbirine eşitleyebilirsiniz. 6 çarpı 210 eşittir 21 çarpı y gelir. Buradan çekebilirsiniz. Ya da doğru orantı olduğunu fark ettiğiniz için 21 10 katına çıkmışsa 6 da 10 katına çıkar. O zaman y'miz 6 kere 10'dan 60 gelir de diyebilirsiniz arkadaşlar. Doğru cevabımızın D şıkkı 60 gün gelmesi gerekir. AD bölü EF 2 olarak verilmiş. O zaman EF'mize K birim dersek AD'mizin 2K birim geleceğini söyleyebiliriz. Hemen şuradaki EF'ye K yazalım. AD'miz de burada 2K gelmiş olsun. Şekiller hep dikdörtgen olduğu için EF'nin karşısındaki BC'miz de K birim gelecektir. AD'nin karşısındaki BE'miz de 2K, CF'miz de 2K olarak gelmiş olur. DE bölü CFD arkadaşlar 3 olarak verilmiş. Zaten CF'mizin 2K geldiğini bulmuştuk. Burası 2K ise DE'miz 6K olmalı ki 6K bölü 2K'den 3 gelmiş olsun. O zaman şuradaki DE'mize de 6K yazıyoruz. Yine karşılıklı uzunluklar dikdörtgenden eşit geleceği için AB'mizin de 6K geleceğini söyleyebiliriz. ADEB dikdörtgeninin alanının BEFC dikdörtgenin alanına oranı sorulmuş. ADEB'ye baktığımızda bir kenarı 6K, bir kenarı 2K gelmiş olur. Alanı ne gelecektir? 6K çarpı 2K gelecektir. Bunun BEFC'nin alanına oranı soruluyor. Yani şuradaki kırmızıya taradığım dikdörtgenin alanına oranı soruluyor. Buradaki kenarlarımızda K'ye 2K olarak verilmiş. Çarptığımızda alanı buluruz. 2K'ler birbirini götürür. 6K bölü K'den de 6'ya ulaşırız. Doğru cevabın B şıkkı gelmesi gerekir. Ters orantılı dendiğinde verilen sayıların en küçük ortak katları üzerinden rahatlıkla yorum yapabiliyorduk arkadaşlar. Bakın burada 9 ve 4'ün en küçük ortak katı 36 gelir. 9'u neyle çarparsak 36 olur? 4'te. O zaman bunun 4K alacağını, 4'ü neyle çarparsak 36 olur dediğimizde 9'la bunun da 9K ile ters orantılı olacağını ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz arkadaşlar. O zaman bizim 52 santimetremiz 4K ve 9K'lik parçalara ayrılacak. 4K, 9K daha 13K yapar. 13K 52 dediğimizde K'miz 52 bölü 13'ten 4 olarak gelmiş olur. O zaman parçalarımızdan biri 4 kere 4'ten 16 santimetre, diğeri 9 kere 4'ten 36 santimetre gelecektir.
Daha sonra küçük parça 3 ve 5 ile doğru orantılı parçalanıyormuş. Küçük parça 16 idi. Doğru orantılı dediği için 3 ile doğru orantılı olan 3M ise 5 ile doğru orantılı olan 5M kadar olacaktır. Arkadaşlar bu sefer en küçük ortak kata falan gitmedik. Çünkü doğru orantı demiş. 3M, 5M daha 8M yapar. 8M küçük parçamız olan 16'ya eşitse M'miz 16 bölü 8'den 2 olarak gelir. M2 ise 3M'miz 3 kere 2'den 6, 5M'miz 5 kere 2'den 10 olarak gelecektir. Büyük parçada 2 ve 7 ile doğru orantılı ayrılmış. O zaman bu 2R olacaksa bunun da 7R olacağını söyleyebiliriz. 2R ile 7R'nin toplamı 9R, büyük parçamız olan 36'ya eşittir. R'miz 36 bölü 9'dan 4 gelir. O zaman 2R'miz 2 kere 4'ten 8, 7R'miz 7 kere 4'ten 28 olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi son durumda elde edilen parçalardan birinin uzunluğuna değildir demiş. Elde ettiğimiz parçaların uzunlukları 6, 10, 8 ve 28 olarak geldi. Bakın 6, 10, 8, 28, bu ulaşamadığımız 12'dir doğru cevabın. D şıkkı 12 gelmesi gerekir. Arkadaşlar 3 çarpı N eşittir 4 çarpı F olarak verilmiş. Burada F'yi N'nin altına bölü olarak, 3'ü de 4'ün altına bölü olarak alabiliriz. Bu durumda N bölü F eşittir 4 bölü 3 olarak gelecektir. Bölüm durumundaki çokluklar doğru orantılıdır. Burada N ile F'nin ters orantılı olduğu söylenmiş. O zaman bu yanlış gelmiş olur arkadaşlar. F ile M doğru orantılıdır demiş. Bakın şurada her tarafı 2'ye bölersek M bölü 2 eşittir N olarak gelir arkadaşlar. Alt tarafta N'nin yerine ne yazabiliriz? M bölü 2 yazabiliriz. O zaman 3 çarpı M bölü 2 eşittir 4 çarpı F gelmiş olur. Buradan da 3M eşittir 8F'yi elde ederiz. F'yi buraya bölü olarak, 3'ü buraya bölü olarak alırsak M bölü F de 8 bölü 3 olarak gelmiş olacaktır. Bölüm durumundaki çokluklar doğru orantılı gelir. Dolayısıyla F ile M'nin doğru orantılı olacağını ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz arkadaşlar. M ile N doğru orantılıdır demiş. Yine M eşittir 2N'yi aldık. Bakın N'yi buraya bölü olarak alırsak M bölü N'nin 2 geldiğini görürüz. Bölüm durumundaki çokluklar doğru orantılı geleceği için bunun da doğru olduğunu, yani buradan 2 ve 3'ün doğru geleceğini söyleyebiliriz. Aritmetik ortalamayı bulmak için değerlerimizi toplayıp 2'ye bölmemiz gerekir. 2 tane değer olduğundan. O zaman x ile y'nin toplamının 2'ye bölünmüş hali 6'dır. Bu durumda x artı y'miz 2 kere 6'dan 12 olarak gelmiş olacaktır. Bunu söyleyebiliriz. X ve z'nin geometrik ortalamasını bulmak için kök içinde x ile z'yi çarpmamız gerekir. Bu 2 kök 5'e eşitmiş. Her tarafın karesini alırsak x çarpı z'miz 2 kök 5'in karesinden 20 olarak gelecektir. Y ve z'nin geometrik ortalaması 2 kök 10'muş. O zaman kök içinde y çarpı z'nin 2 kök 10 geleceğini söyleyebiliriz. Her tarafın karesini alınca da y çarpı z'miz 2 kök 10'un karesinden 40 olarak gelmiş olur. Biz burada şimdi z'yi arıyoruz. Bakın şu elde ettiğimiz son iki değeri topladığımızı düşünelim. Buradan ne gelir? X çarpı z artı y çarpı z gelir. Sağ tarafta 20 artı 40'tan 60 yapar.
Burayı z parantezine aldığımızda z parantezinde x artı y 60 olarak gelmiş olur. Yukarıda zaten x artı y'yi 12 bulmuştuk. Alt tarafta x artı y yerine 12 yazarsak z çarpı 12 60 yapar. Her tarafı 12'ye bölünce z'mizi 60 bölü 12'den 5 olarak bulmuş oluruz. Doğru cevabımızın E şıkkı 5 gelmesi gerekir arkadaşlar. Kadınların sayısını x olarak alalım. Erkeklerin sayısını da 3x olarak almış olalım. Erkeklerin yaşları toplamını küçük e ile gösterirsek küçük e'nin 3x kişi ile oranlanması erkeklerin yaş ortalaması olan 30'u verecektir. Kadınların yaşları toplamını k ile gösterirsek küçük k'mizin kadın sayısı olan x ile oranlanması kadınların yaş ortalaması olan 38'i bize verecektir. Bu durumda erkeklerin yaşları toplamı 30 çarpı 3x'ten 90x, kadınların yaşları toplamı 38 çarpı x'ten 38x olarak gelmiş olur. Geziye katılanların tamamının yaş ortalamasını bulmak istediğimizde erkeklerin yaşları toplamı yani 90x artı kadınların yaşları toplamı yani 38x bölü toplam kişi sayısı dememiz gerekir. X tane kadın 3x tane erkek varsa toplam kişi sayısı 4x olarak gelecektir. 90, 38 daha 128x gelir. Alt tarafta da 4x'imiz var. Burada x'ler birbirini götürür. 128 bölü 4'ten de doğru cevap 32 olarak gelmiş olur arkadaşlar. Grafiğe baktığımızda en büyük oranı C bölü A'da, sonrakini B bölü C'de, sonrakini A bölü B'de yakalamamız gerekiyor. Bakalım A şıkkında buna uygunluk geliyor mu? A şıkkında A3, B4, C2 olarak verilmiş. B bölü C'yi hesapladığımızda 4 bölü 2'den 2 olarak gelecektir. Buraya bir 2 yazalım. A bölü B'miz 3 bölü 4 olarak gelir. Şu anda uygun gidiyor çünkü 2 3 bölü 4'ten büyük. C bölü A'ya baktığımızda 2 bölü 3 geliyor. Bakın 2 bölü 3 en yüksek oldu. Olmadı. Çünkü 2 bölü 3 diğerlerinden düşük gelir arkadaşlar. O zaman A'yı eleyebiliriz. A'yı eledik. Burayı bir temizleyeyim şöyle. Hemen B şıkkına bakalım. A3, B2, C4 olarak verilmiş. B bölü C'miz ne olarak gelecektir arkadaşlar burada? 2 bölü 4'ten 1 bölü 2 olarak gelecektir. A bölü B'miz 3 bölü 2 olarak gelir. Bakın 3 bölü 2 1 bölü 2'nin daha altında kalmış. Bu da yanlış olur. Dolayısıyla B şıkkında eleyebiliriz. C şıkkına bakalım. A2, B3, C4 olarak verilmiş. B bölü C denmiş. Bu bize neyi verecektir? 3 bölü 4'ü verecektir. A bölü B denmiş. 2 bölü 3 gelir. Şu an doğru gidiyoruz. 3 bölü 4 2 bölü 3'ten büyüktür. Son olarak C bölü A da 4 bölü 2'den 2 gelir. İstenen tüm şartlar sağlanmış olur. Bence burada aradığımız cevabın C şıkkı gelmesi gerekir.
9 ve 15 yaşlarındaki iki kardeşe yaşları ile doğru orantılı olarak paylaştırılacaktır. Birinci kardeşe A diyelim, ikinci kardeşe B diyelim. Doğru orantılı dediği için bölüm durumunda yazarız. A bölü 9 eşittir B bölü 15 deriz. Bunları da bir orantı sabitine eşitleriz. Mesela neye eşitleyelim? C'ye eşitleyelim. Bu durumda eğer B bölü 15 C'ye eşitse B'mizin 15C geleceğini, A bölü 9 C'ye eşitse A'mızın da 9C geleceğini söyleyebiliriz. 15C ile 9C'nin toplamı yani 24C dağıtacağımız toplam para olan 144'ü verecektir. C'miz de 144 bölü 24'ten 6 olarak bulunmuş olur. Kardeşlerden biri 15C, biri 6C, 9C alacaktı. C6 ise 15 kere 6'dan biri 90. Yine C6 ise 9 kere 6'dan biri de 54 TL almış olur. Bakın küçük kardeşimiz 54 TL alacaktır. Doğru cevabın B şıkkı gelmesi gerekir.